Sağ kanada iyi bir pas ver şimdi Bilal. Tek top oyunu Hakan'a bıraktı, Bilal'e doğru Bilal ve gol! Kullanıldı Mert. Mert iyi bir pas. Şut şansı, sol ayak sert vurdu, dışarıya gitti. Uzun oynadı bu arada şimdi sağ kanada doğru. O noktada vuruş geldi, direkt kaleye doğru dışarıya gidiyor. NEMPORT kalesine. Mert kaleye baktı. Mert vurdu, dışarıya gitti. Özgür. Mert Taşdemir. Sağda Bilal Ceylan koşuyor. Tek top oynadı. Hakan iyi servis etti. Yine vuruş geldi. Dışarıya mı gitti diye bakıyorum ve gol! Sol kanada çok iyi pas vardı. Şut ve gol! Özgür Tarayan. Nerede? Şut şansı. Kaleye baktı. Çevirdi içeriye doğru. Vuruş. Sedat Arzuman. Hakan verdi pasını Bilal. İçeri çevirdi ve gol! Bilal tek top oynadı. Uğur. Hakan'a doğru. Hakan sol ayak. Hakan vurdu. Gol! Bir plase, müthiş gol! Abdullah sıyrılamadı. Oktay. Oktay Çevik iyi bir pas gönderdi. Pas orada. Hakan vurdu, bir gol daha. Ha. Kayarak müdahalesi. Avantaj oynatıldı. Oyun devam ediyor. Direkt kaleye bir vuruş, direkten döndü. Atak devam ediyor. Mert'e doğru. O da bıraktı. Uğur, top dışarıda. Taç mı diye bakıyorum. Taçmış bu arada, özür dilerim. Mert vurdu ve gol. Kadir gol. Kadir. Vuruş geldi Sedat.